Arapça öğrenmeye çalıştığım bir dönem ofisime Arapça bilen bir misafir geldi. Ya dedim, ben Arapça öğrenmek istiyorum ama nasıl bir dil olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. İnternette ve kitapçılarda bulduğum kaynaklarda karman çorman. Yazdıkları güya Türkçe olan açıklamaları bile anlamıyorum. O hocam dedi, Arapça zor bir dil, öğrenmesi öyle kolay değil. Dedim Arapçanın nesi zor? Hocam Arapçada sadece bir deve sözcüğü için 100 farklı kelime var. Doğrudur dedim ama pencereden bir bak. İzmir'de kaç tane deve görebiliyorsun? Tabii ki sıfır. Muhtemelen Arapça zor bir dil değil ama sen nasıl öğreteceğini bilmediğin için Arapça zor diye konuşmana başladın. Bir dili çok iyi konuşmak farklı bir şey, bir dil öğretmek ayrı bir yetenektir. Eğer zor diyorsan muhtemelen sende öğretme yeteneği ve tecrübesi yoktur. Sonra ben kendisine birkaç dilin şifresini çözecek soru sordum. Bunlara karman çorman yanıtlar verdi. Ya arkadaş dedim, bu dilin standart bir hali yok mu? Vallahi hocam böyle de konuşuyorlar gibi cevaplar verdi. Yani verdiği açıklamalar ve cevaplarla kafamı karıştırdı. Ama şimdi bu zor denilen dili benden öğreneceğin için bu videonun sonunda Arapçanın ne kadar kolay bir dil olduğunu anlayacak ve Arapça kursumu bir an önce bitirmemi bekleyeceğini garanti ediyorum. İtiraf etmem gerekirse şu ana kadar onlarca dil üzerine araştırma yaptım ve bu dillerin içerisinde beni en çok zorlayan Arapça oldu. Arapça öyle bir hale gelmiş ki hani o YouTuber'ların söylediği ay işte kendinizi motive edin, bol bol dizi seyredin, koko yapın, yani korkusuzca konuşun diye verdikleri tavsiyelerin öğrendiğiniz dili biraz da olsa bilmediğinizde hiçbir halta yaramadığını Arapça öğrenirken çok iyi anlarsın. Peki Arapça öğrenmesi neden bu kadar zor? Aslında Arapça öğrenmesi zor olan bir dil değil. Sadece İngilizce, Almanca gibi dillerde olduğu gibi öğrenilmesi zor hale getirilmiş bir dil. Öncelikli olarak alfabeden başlayalım. Arap alfabesi Arapça öğrenmenin önündeki en büyük engel diyebilirim. Arap alfabesinin Kur'an alfabesi olduğunu ve bu yüzden kutsal olduğunu düşünen varsa şimdiden yanıldığını söyleyeyim. İlk Kur'an Nebati alfabesinde yazılmıştır ve Latin, Yunan, Kril, Arami, Nebati ve Arapça alfabelerinin atası, babası Fenike alfabesidir. Yani bütün bu saydığım alfabeler Fenike alfabesinden gelir ve hiçbiri kutsal değildir ve gerekirse değiştirilebilir. Şimdi gelelim Arap alfabesinin zorluğuna. Bir kere karakter açısından zayıf bir alfabe. Yani her harf için farklı bir karakter kullanmak yerine aynı harf üzerinde noktalarla oynamalar yaparak farklı bir sesi vermeye çalışmışlar. Yani normalde 28 harf olan alfabede 18 farklı şekil var. Bir örnek verecek olursak bu şeklin altına bir nokta koyarsak B harfini, üstüne iki nokta koyarsak T harfini ve üstüne 3 nokta koyarsak İngilizce'deki peltek F harfini verir. Başka bir örnek verelim. Bu harf noktasız H sesini verirken ortasına nokta geldiğinde G ve üstüne nokta geldiğinde gırtlaktan gelen bir H sesini verir. Yani Birbirine benzer harflerden hangisinin hangisi olduğuna çok hızlı karar verip okuman gerekiyor. Tüm zorluk bu mu? Tabii ki hayır. Bu harfler tek başına olduklarında bu harflerin büyük bir çoğunluğu diğer harflerle birleşiyor ve kelimenin başında, ortasında ve sonunda farklı bir şekilde yazılıyor. Yani aşağı yukarı 90'a yakın farklı şeklin hangi harf olduğunu bilmen gerekiyor. Peki bitti mi? Gene hayır. Alfabeyi yaparken sesli harfleri unutmuşlar. Yani I, I, A, E, O, Ö, U, Ü gibi sesli harfler bu alfabede mevcut değil. Ve günümüzde de Araplar bu sesli harfler olmadan Arapça dergi, kitap ve gazetelerini yazıyorlar. 700'lü yıllarda bazı Arap alimleri Arapça bilmeyenlerin Kur'an'ı doğru okuması için yeni ve daha kolay bir alfabe geliştirmek yerine hareke dediğimiz sesli harfleri eklemeye başlıyorlar. Alfabeyi değiştirmemelerine rağmen tabi her zaman olduğu gibi yeni ve güzel bir şey yaptıkları için gelenekselciler tarafından büyük bir tepkiyle karşılaşıyorlar. Bana bile dil öğrenmeyi kolay hale getirdiğim için edilen küfürleri düşünürseniz bu alimlere zamanında neler yapıldığını bir düşünün. Neyse, gelenekselciler bakıyorlar ki ya gerçekten işe yarıyor. Ya aslında fena değilmiş diyorlar. Ve yabancılar için harekeli yazma ve okuma dönemi başlıyor. Şimdi zaten karışık ve okuması zor olan bu alfabenin içine bu harekeler de girince zor olan alfabe daha da karışmaya başlıyor. Peki burada bitti mi? Tabii ki hayır. Arapça tam olarak 26 farklı ülkede farklı bir şekilde konuşuluyor. Bunu Türk dilleriyle anlatalım. Bugün Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye hepimiz Türkçe konuşuyoruz ama konuştuğumuzda birbirimizi anlamıyoruz. İşte Arapçada da tam olarak bu söz konusu. Her ülkede Arapça farklı şekilde konuşuluyor. Arapçada Fusha denilen ve tüm Arap ülkelerinde yazılı dil olarak öğretilen standart bir Arapça var. İşte bu standart Arapçayı herkes anlar. Yalnız kendi ülkelerinin ağzıyla konuşmaya başladıklarında anlamazsan çok şaşırma. Bir başka sıkıntı ise Arapça isimlerde, yani insan isminde değil, normal varlıkların isminde. Kimisi size kısa halini veriyor, kimisi size uzun tam halini veriyor. Arapçada bazı edatlarla ve fiillerle beraber ismin sonları i hali, e hali gibi değişiyor. Sen tam olarak kuralı öğrenemediğin için bu sefer neyin neden değiştiğini anlaması ne oluyor? Çok zor oluyor. Bir de Arapça öğreten öğretmenler sana öyle bir açıklama yapıyorlar ki yapılan her açıklamayı anlamak için yanında ayrıyeten tercüman gezdirmen gerekir. Tüm dil bilgisi terimlerini Arapça hocaları Arapça söyleyip araya iki Türkçe sözcük kattığında senin onu anlamanı bekliyorlar. Sen de Arapça zor bir dil, ondan öğrenemiyorum zannedersin. Ama gerçekte Arapça zor bir dil değil, zorlaştırılmış bir dil. Benim çok sevdiğim Sevgili peygamberimizin bir hadisi var. Bak şöyle söylüyor. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Birbirinizle anlaşın, iyi geçinin, ihtilafa düşmeyin. Şimdi bu hadisten yola çıkarak ben de senin için Arapçayı seninle beraber kolay hale getireceğim. Gelenekselciler bana çok kızacaklar ama sana Arapçayı öğretirken daha kolay olan ve aynı zamanda senin de okumayı bildiğin Latin alfabesini kullanacağım. Geleneksel kalmak isteyen arkadaşlar için ise ayrı olarak Arapça alfabesiyle yazılmış halini vereceğim. Yani onların da kızmasına gerek kalmayacak. Şimdi haydi Arapçayı hacklemeye başlayalım. Arapçada İspanyolca'da olduğu gibi dişi ve erkek için ayrı şahıs zamirleri var. Şimdi şahıs zamirlerimizi hemen bir görelim. Ene ben, ente sen erkek, enti sen dişi, huve o erkek, hiye o dişi, nehnu biz, entum siz erkek, entunne siz dişi, hum onlar erkek ve hunne onlar dişi. Aynı zamanda iki tane daha var, onları katmıyorum şimdi. Arapçada bir fiilin mastar halini aradığında karşına huve şahıs zamirine göre çekilmiş olan hali çıkar. Konuşmak fiili yetekellem olarak karşımıza çıkar. Aslında huve yetekellem, o erkek konuşur diye yazsak daha iyi anlarız. İşte buradan yola çıkarak fiilimizi şahıslara göre çekeriz. Önce fiilin başındaki y hecesini atarız ve elimizde tekellem kalır. Ve ene yani ben derken e harfi ekleriz. Bu durumda ene etekellem, ben konuşurum olur. Ente ile çektiğimizde fiilin başına t hecesi getiririz. Bu durumda ente tetekellem, sen konuşursun olur. Enti dişiler için sen dediğimizde ise fiilin başına t ve sonuna in hecesi getirilir. Bu durumda enti tetekellemin olur. Erkekler için o konuşur demeyi ilk başta öğrenmiştik. Huve yetekellem. Dişiler için o konuşur demek istediğimizde gene fiilin başına t hecesi getirilir. Hiye tetekellem olur. Biz konuşuruz demek istediğimizde ise fiilin başına ne hecesi getirilir ve ne tekellem olur. Bu kuralları bildiğinde artık sen de yetekellem gibi başlayan herhangi bir fiili çekebilirsin. Haydi şimdi anlamak fiilini beraber çekelim. Anlamak fiili Arapçada yefhem olarak karşımıza çıkar. Haydi bu fiili ene, ente, huve, hiye ve nehnu şahıs zamirlerine göre çekelim. Önce ne yapıyorduk? Fiilin başındaki y hecesini kaldırıyorduk. Ene'de hangi harf getiriyorduk? Evet, E harfi. Şimdi söyleyelim. Ene, efhem, ben anlıyorum. Ente şahıs zamirine göre nasıl çekiyorduk? Evet, fiilin başına T hecesi getiriyorduk. Bu durumda ente tefhem, sen anlıyorsun olarak çekiliyor. O erkek anlıyor demeyi en başta öğrendik zaten. Huve yefhem. Hiye, o dişi anlıyor demek istediğimizde gene fiilin başına ne getiriyorduk? Evet, T hecesi getiriyorduk. Hiye tefhem, o dişi anlıyor demek oluyor. Ve son olarak biz anlıyoruz demek istediğimizde fiilimizin başına hangi heceyi getiriyorduk?
Evet, N hecesi geliyordu. Nahnu nefhem. Biz anlıyoruz demektir. Gördüğün gibi fiilleri çekmesi çok kolay. İkinci konu ise isimler. Bu kısımda da karışıklık söz konusu. Arkadaşlar, Arapçada isimleri tam olarak öğrenmeniz gerekir. Bir tam bir yarım verdiklerinden öğrencinin kafası karışıyor. Benim çok karıştı. Örneğin menzilun bir ev demektir ve seyyaretun bir araba demektir. Erkek isimlerin sonu un ve dişi isimlerin sonu tun hecesiyle bitmektedir. Günlük hayatta bu un ve tun hecelerini kullanmadan yazmaları ve okumaları bizim kafamızı karıştırır. Arapçada bir de belirli şeylerden bahsettiğimizde kullandığımız İngilizce'deki the artikeli gibi bir artikel var. Belli bilinen varlıklardan bahsedildiğinde kullanılır. İsmi artikelle kullandığımızda ismin sonundaki n harfi düşer. Bu durumda el menzilu olur. Arapçada fi edatı d'de anlamına gelir. Bu edatın arkasından gelen ismin sonundaki u harfi i olarak değişir. Bu durumda ben evdeyim demek istersek ene fil menzili dememiz yeterli. Burada dikkat etmen gereken bir başka nokta ise el edatındaki e harfi düşer ve bir öndeki edatla artikel birleşir ve fil olarak telaffuz edilir. Bir başka çok önemli nokta ise i, ke, ki, hu, ha, na gibi eklerdir. Bu ekleri de öğrendim mi Arapçayı çözdün diyebiliriz. Arapça m edatı ile anlamına gelir. Haydi bu ekleri m ile birleştirelim. Ma'i benimle, ma'ke seninle, erkek, ma'hu onunla erkek, ma'ha onunla dişi ve ma'na bizimle demektir. Konuşma dilinde ma'ke yerine ma'k olarak çok sık duyabilirsin. Haydi Arapça ben seninle konuşuyorum diyelim. Ene etekellemu ma'ke, ben seninle konuşuyorum. Ente tetekellemu ma'i, sen benimle konuşuyorsun olur. Aynı zamanda bu eklerle iyi hali yapabiliriz. Ene efhem, ben anlıyorum demekti. Şimdi efhem fiiline bu ekleri ekleyelim. Ene efhemuke, ben seni anlıyorum. Ene efhemuhu, ben onu anlıyorum. Ene efhemuha, ben o kadını anlıyorum. Ente tefhemuni, sen beni anlıyorsun. Ente tefhemuna, sen bizi anlıyorsun. Mantığı anladığında Arapça ne kadar kolay oldu değil mi? Bitti mi? Daha bitmedi. Benim babam, senin baban derken de bu ekleri kullanıyoruz. Ebun bir baba demektir. Haydi bu baba sözcüğüne bu ekleri ekleyelim. Ebi benim babam. Ebuke senin baban. Ebuhu onun babası. Ebuha onun, o kadının babası. Ve ebuna bizim babamız demek. Bunu bütün isimlerle yapabilirsin. Örneğin beytun sözcüğü de ev demektir. Bu durumda beyti benim evim, beytuke senin evin, beytuhu o erkeğin evi, beytuha o kadının evi ve beytuna bizim evimiz demektir. Gördüğün gibi Arapça hiç zor bir dil değil ve bir kere mantığını anladığında doğru kaynak ve doğru ders çalışma tekniğiyle öğrenmesi çok kolay. Senin için yakında mükemmel bir Arapça kursu hazırlayacağım ve Arapça artık zor ve karışık diller arasında olmayacak. Bu arada 15 Eylül'den itibaren kitaplarımda %76'ya varan indirimler yaptım.
ferhatyıldızkitabevi.com sitemden indirimli olarak kitaplarımı alabilirsin. Fimol.com sitemden ise süper hızlı ve kolay öğreten dil kurslarımla arzu ettiğin dilleri İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça gibi çok hızlı bir şekilde öğrenebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.